Karın germe ameliyatları kaç çeşittir hocam? Kaç çeşit, kaç metot vardır karın germe ameliyatlarında?
Evet, karın germe ameliyatlarında tabii ki sarkık dokunun miktarına göre ve göbeğin üzerinde mi altında mı, göbeğin üzerinde örneğin fazlalık cilt dokusu yoksa sadece mini karın germe dediğimiz sadece göbek bölgesine kadar doku fazlalığının atılması şeklinde daha ufak bir karın germe ameliyatımız var.
Evet. Hı hı.
Bir de klasik karın germe dediğimiz tüm karın germe.
Evet.
Bu karın germe ameliyatında göbek deliğin yeri de değiştiriliyor. Daha ziyade birkaç defa gebe kalmış bayanlarda cildin aşırı sarkması sonucu insanı rahatsız eden bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Bu tip bayanlarda tamamen karın derisinin tüm sarkık dokusunu uzaklaştırabiliyoruz bu bölgeden.
Hı hı. Evet.
Yani klasik olarak iki karın germe ameliyatı çeşidi var diyebiliriz.
Hı hı.